Abi hemen buradayım bak. Aç orta aç orta orta. Geldim yanına. Mehmet sen de. At abi. İleri git.
Hadi oğlum pas ver. Ay ananı s**eyim senin ben. Pas at diyoruz lan sana.
Sövme anama sövme.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır nedir senin derdin ya? Ha?
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya? Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı dört sene yattım lan. Bu çocuğu ezdirmem size.
Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Tamam. Tamam dağılın. Olay çıkarmayın.